Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Kurbağalar Sıcak Çikolata İçer mi isimli kitabı okuyacağız. Bu kitap bize hayvanların kendilerini nasıl sıcak tuttuklarını anlatıyor. Kitabımızın yazarı Etta Kaner, resimleyen kişi ise John Martz. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları bu kitabı bizim için basmış. Hepsine çok teşekkür ederiz. Bakalım kurbağalar sıcak çikolata içer miymiş? Kitabımı açıyorum. Sıcak çikolata içen kurbağalarla karşılaşıyorum. Hava soğuyunca hayvanlar kaloriferi mi açar? Hayır. Peki soğuk havada nasıl hayatta kalırlar? Hadi öğrenelim. Kurbağalar bedenlerini sıcak tutmak için sıcak çikolata içer mi? Hayır. Bazı kurbağalar sıcak kalmaya çalışmaz bile. Orman kurbağalarının vücutları soğuk havalarda donar ve kışın çoğunu böyle geçirirler. Hava ısınmaya başladığında onlar da ısınır. Penguenler arkadaşlarına sarılıp ısınırlar mı? Evet. Kışın binlerce imparator penguen bir araya gelir ve kocaman bir topluluk oluştururlar. Topluluğun ortası sıcaktır ama dışı soğuktur. Onlar da bu yüzden yer değiştirir. Küçük adımlarla yavaş yavaş yer değiştirirler. Böylelikle hepsi sırayla ortaya geçebilir. Kelebekler güneşlenir mi? Evet. Kelebekler üşüdüklerinde uçamazlar. Üstelik kendilerini ısıtamazlar. Bu yüzden ne yapmaları gerekir? Güneşlenirler. Hava soğuksa kelebek bir taşın ya da kütüğün üstüne oturur ve kanatlarını açar. Böylece güneş ışınları uçma kaslarını ısıtır. Tilkiler kulaklık takar mı? Hayır. Kutup tilkilerinin küçük tüylü kulakları vardır. Tüyler yardımcıdır. Ama kulağın küçük olması da önemlidir. Kulaklar dışarı doğru uzar. Tilkinin vücudu bu nedenle ısı kaybedebilir. Küçük kulaklar daha az dışarı doğru uzadığı için daha az ısı kaybına sebep olur.
Kaplumbağalar ısınmak için zıplar mı? Hayır. Birçok kaplumbağa toprakta oyuk açar ve oyuğun altını kuru yapraklarla doldurur. Burada da hava soğuk olur ama asla dondurucu olmaz. Genellikle 3,8 derece civarındadır. Bu sıcaklık ilkbaharı beklerken uyumak isteyen kaplumbağalar için mükemmeldir. Kutup ayıları kendilerine ev yapar mı? Evet çocuklar, hamile kutup ayıları kendilerine in yaparlar. Ama tahta ve çekiçle değil. Onun yerine anne ayı keskin pençeleriyle karı kazar ve inini oluşturur. İşi bitince inin içine girer ve yavrularını doğurur. Anne ayının yaptığı bu in onları bahar gelene kadar hem dışarıdaki tehlikelerden hem de soğuktan korur. Balinalar kar tulumu giyer mi? Hayır. Balinaların derilerinin altı yağla kaplıdır. Bu yağ tabakası vücut ısılarının içeride, soğuğunda dışarıda kalmasını sağlar. Yağ tabakasının kalınlığı 30 santimetreye kadar ulaşabilir. Ayrıca yağ tabakası enerji depolar ve bu sayede balinalar uzun süre hiçbir şey yemeden yüzmeye devam edebilir. Sincaplar battaniyelerin altına kıvrılır mı? Evet, yani öyle sayılır. Sincapların doğuştan battaniyeleri vardır. Hava soğuyunca vücut ısılarını kaybetmemek için uzun ve sık tüylü kuyruklarını vücutlarına sararlar. Hepsi bu kadar da değil. Hava soğudukça daha az kan kuyruklarına gider. Kanları vücutlarında kalır ve vücut ısılarını korumalarına yardımcı olur. Maymunlar vücut ısılarını korumak için sıcak bir duş alır mı? Evet. Japon makak maymunları sıcak suyla banyo yapmaya bayılır. Japonya'da sıcak suyun doğal yollarla yüzeye çıkarak havuzlar oluşturduğu yerler vardır. Japon makak maymunları karda oynadıktan sonra ısınmak için bu havuza atlarlar. Tuataralar kamp ateşi etrafında oturur mu? Hayır. Tuataraların vücutları ısı üretemez ama kuşların vücutları üretebilir. Peki bu durumda tuatara ne mi yapar? Periprion adında küçük bir kuşun yanında yatar. Kuştan gelen sıcaklık tuatarayı soğuk gecelerden korur.
Bal arıları takım çalışması yapar mı? Evet. Kışın bal arıları kraliçe arının etrafında toplanarak bir yığın oluşturur. Sonra birlikte titremeye başlarlar. Kanat kaslarını titreştirerek kovandaki havanın ısınmasını sağlarlar. Kraliçe arı bu sayede sıcacık olur. Arılar bu kadar titreyecek enerjiyi nereden mi buluyor? Bal yiyorlar. Kuşlar güneye uçar mı? Evet ve hayır. Kışın bazı kuşlar yiyecek ve sıcak hava arayışıyla güneye uçar. Diğerleri soğuk havalarda olabildiğince çok yiyerek hayatta kalırlar. Bu sayede vücutları sıcak kalabilecek enerjiye sahip olur. Tüyler de sıcak kalmalarında etkilidir. Kuşlar kabardıklarında sıcak havayı derilerinin hemen üstüne hapsederler. Guanakolar vücut ısılarını korumak için tozluk takarlar mı? Evet, yani öyle sayılır. Guanakoların kalın ve yün gibi tüyleri vardır. Ama bacaklarında çok az tüy vardır. Hava soğuduğunda üşüyen guanakolar bacaklarını bedenlerinin altına alarak yere otururlar. Bu onların üşümemelerini sağlar. Bu kitaptaki her hayvanın ısınmak için kendine has bir yöntemi var. Peki ya senin? Sen üşümemek için neler yaparsın? Yazarımız size üşümemek için neler yaptığınızı sormuş. Ben de size bu kitapta ilk defa duyduğunuz bir hayvan var mı? Onu soruyorum, onu merak ediyorum. Cevaplarınızı ailenizle paylaşabilir, dilerseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yeni kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.